altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremlerde en fazla yıkımın yaşandığı ikinci il olan Malatya'da TOKİ konutları hızla yükselirken şu ana kadar on altı bin kırk sekiz konut ve üç bin yedi yüz üç kırsal köy konutu tamamlanarak hak sahiplerine teslim edildi. iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar altmış sekiz bin yedi yüz altı konut ve on bin yedi yüz on dört iş yeri olmak üzere toplamda yetmiş dokuz bin dört yüz yirmi konut ve iş yerinin teslim edileceği Malatya'da şehrin her köşesi adeta birer şantiyeye dönüşmüş durumda.
E, malumunuz e, ülkemizde meydana gelen sıfır altı Şubat depreminde evimizde, mahallemizde bulunan, ikamet ettiğimiz evimiz sıfır altı Şubat depreminde ağır hasar olup yıkılmıştır. Elbette ki Allah o günleri bir daha tekrar göstermesin. O günlerde baktığımız zaman biz şehrimizin nasıl toparlanacağını, tekrardan nasıl bir yeni bir eve kavuşacağımızı hayal bile dahi edemiyorduk. Depremin üzerinden iki yıl geçti ama depremin ardından akabinden ilk toparlanma sürecinin devamında devletimiz hemen e, kamulaştırma yaparaktan TOKİ'de, TOKİ evlere başlamış bulunmaktadır. Şehrimizin değişik bölgelerinde gerek rezerv alanları, gerek yerinde dönüşüm alanları, gerekse e, Battalgazi ve Yeşilyurt tarafında ve aynı zamanda kırsal taraflarında hummalı bir çalışma şeklinde şantiyeye dönmüş olan bir şehrimizde hummalı bir çalışma vardır. Bize geçen yapılan kurada e, şahsıma da bir ev, evimiz yıkıldığından dolayı hak sahibi olmuştuk. Hak sahibimizden dolayı geçtiğimiz aylarda yapılan kura seçiminde bize bir konut, İkice bölgesinde ikinci etapta bir konutumuz çıktı. Anahtarlarımızı bize teslim ettiler. Geldik, evimizi gezdik bugün. Evimizi gezdiğimiz zaman gerçekten çok güzel, e, odalarının olsun ve eksiğimizin olmadığını, bize eksiklerin olup olmadığını sordular. Biz de yazdık, herhangi bir şekilde bir eksiğimiz yoktur. Gerçekten e, tam donanımlı bir e, ev bize teslim ediyorlar. Elbette ki ufak tefek aksaklıklar olsa, olsa da onları biz kendimiz de gidereceğiz. Evet, evi şimdi şu anda ilk defa gördüm. Anahtar aldıktan sonra ilk defa gördüm. Tabii ilk günler biz e, böyle bir ev yapılacak, tekrar biz gelip evimize kavuşacağımızı hayal edemiyorduk yani. Çünkü o günleri Allah bir daha yaşatmasın. O günleri gördükten sonra ama kısa bir zaman içerisinde mesela bundan yedi sekiz ay önce de evlerine taşınan vatandaşlarımız vardı. Ve bu anda peyderpey yapılıyor şu anda. Belki kış ayı olması sebebiyle burada belki oturan fazla yoktur ama e, bahar ayına birlikte burada insanların tamamen e, binaların dolacağını, burasında artık bir alt merkez olacağını düşünüyorum. Geldiğim zaman bu binaları gördüğüm zaman gerçekten devletimizin çok güçlü olduğuna bir kez daha şahitlik, şahitlik ettik.